Evet, bugün kışı zor atlatan sardunyamızı yaz aylarına hazır hale getireceğiz. Öncelikle kuruyan dallarını temizleyelim. Keskin bir bıçak yardımıyla tam kurumamış olanları da kesebilirsiniz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey sardunyanın bir konumumuz var. Şöyle yeni sürgün vermiş olduğu kısımları kesmemeye çalışacağız. Bunları seçerek onların bir üst kısmından kesme işlemi gerçekleştireceğiz. Ziyaretçimiz var. Merak etmiş biz balkonda ne yapıyoruz diye. Daha önce ona yaptığım kuş evine geldi. Ne yapıyorsun? Yiyor musun yemeklerini? Hadi bakalım, afiyet olsun. Şimdi kesmeye başlayalım. Mesela şuradan alabiliriz. Gördüğünüz gibi burada yeni bir sürgün var. Bu sürgüne denk gelmeyecek şekilde bir üst kısmından budayalım. Kesiyi yaparken arkadaşlar çapraz olarak atarsanız kesiyi, bunu köklendirmeniz daha kolay olacaktır. Şu dalı komple alacağım.
Fazlalık yapraklarını, kuruyanları, zarar görmüş olanlarını temizleyelim. Böylece yaz geldiğinde çok daha canlı bir şekilde sardunyamızı göreceğiz. Şimdi bu çıkardığımız dallardan da, çıkarmış olduğumuz dallardan da biraz suya koyup köklendirme de yapmaya çalışabilirsiniz. Veya hemen toprağını biraz kazıp elinizde çok sayıda varsa başka saksılara da yapabilirsiniz. Toprağımız da bayağı kurumuş. Hemen aynı saksının kenarlarına birkaç tane gömerek tutma şansını artırabilirsiniz. Yazında bol çiçekli bir sardunyamız olacak. Evet. Böylece sardunyamızı yaza hazırlamış olduk. Bitki dünyasının bugünkü konusu sardunyamızı yaza hazırlamaktı. Balkonunda, bahçesinde bitki yetiştiren siz değerli izleyicilerime teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Güneşli günler dilerim.